Uzaya astronot yollayacak.
Evet.
Türklerin uzaya astronot yollaması size neler hissettirir?
Türkler uzaya astro yollayacak. Vallahi iyi bir şey aslında astronot. Ama gel gelelim Türkiye'de çok sorunlar var. Deprem oluyor işte. Zelzele oluyor. Bir taraftan PKK var, bir taraftan Hizbullah çıktı. Yani bunlar var sorun. Türkiye'de haberlerde devamlı izlediğimiz sorun bu.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim, bayansı erkeğim, lezbiyenim karımdan sonra.
Buyurun. Evet.
Şöhretim yani, bayağı şöhretim. Bu da karımın resmi. Evlendim, ayrıldım ben gerçekten. Haber kanallarına çıkmamın sebebi Mehmet Ali'de çıktım. Çarkıfelek'te çıktım. Çarkıfelek'te, Star'da çıktım ben. Ünlü birisiyim. Köpek ısırdı beni. 12 tane iğne oldum. Susturucu silahla da vuruldum. Bu da karım. Soydular gittiler. Şimdi böyle istiklal'le dolaşıp duruyorum. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum yani. Televizyonlarda çıkmasaydım.
Önermem. Önermem.
Keşke de gazeteci olsaydım diyorum. Bayansı erkeğim, lezbiyenim yani. Yalan yok. Ben her kanalda bunu buyur abi.
Bunlar anlaşıldı. Benim soruma cevap var mı? Bu Türklerin uzaya astronot göndermesiyle ilgili ne dersiniz?
Astronot uzaya gitmediğim için yani bir tam yorum yapamıyorum abi.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Ne zaman çıkacağız?